Şimdi bizim bu sarı arkadaş kafasına masaj yaptırıyor bana. Bak okşadım mı sıkıntı yok bak. Bıraktım mı ne yapıyor bak. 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 Görüyor musun? Astılıyor kolunu ayağından. Masaj yap kafama diyor. Bak. Kafası mı ağrıyordur nedir bilmiyorum. Az geri git amına kodumun. Yerdiriyor. Bak. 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 <laughs> Bak. Bıraktım mı? Ayağına bak bak. Harekete bak ya. Allah'ım yarabbim ya bak. Yapmayacaksın gal yeter. Yeter ha. <laughs> İşte böyle. Masajı yaptın kıpırdamıyor. Peki.